Yeni bir basket mücadelesine tekrar başlıyoruz. Kırmızıya karşı sarı. İlk atan kazanacak. Kırmızıyla başlıyoruz. Hemen herkesin üçer atış hakkı var. İlkini atamadın. Hemen ikinci atışın. İkinciyi attı. Evet, ilk başlar başlamaz. 3'te bitecek. Şu an 1-0. Hemen öyle yapalım. 3'te bitecek. Sarı hala atamadım. Yine atamadım. Evet, son hakkım. Yine atamadım. Şimdi kırmızıda sıra. Kırmızı 1-0 önde sarıya nazaran. Yine atamadı. Yine atamadı. Şimdi benim sıram. Hemen 1. Hemen 1-1. Muhteşem. İlk sayımı attım. Hemen ikinci sayımı deneyeceğim. Evet. Üst üste attım. Gerçekten çok iyi. Evet, son sayım. Bakalım atabileceğim mi? Atamadım. Şu an 2-1 öndeyim. Sıra kırmızıda. Atamadı. İkinci hakkı. Bakalım atabilecek mi? Attı. 2-2 oldu. Evet, son sayısı atamadı. Sıra bende. Hemen deniyorum. Tekrar deniyorum. Yine olmadı. Son hakkım. Evet, 3-2 sarı kazandı bu sefer. Oyunumuz burada sona erdi. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.